İşte Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarları da depremzedeler için bir araya geldi. Ordu'da bulunan bir dernek 4 konteyneri topladı. Fenerbahçe ve Galatasaray taraftar toplulukları ve Kahramanmaraş merkezli deprem bölgesine bu yardımları gönderdi.
Galatasaray ve Fenerbahçe taraftar grupları Ordu Ticaret ve Sanayi Odası tarafından başlatılan Hedef 152 Konteyner kampanyasına destek verdi. Taraftar grupları 4 adet konteyner alarak kampanyaya katıldı. 2 kişilik yatak, banyo ve mutfaktan oluşan konteynerlerin içerisi de tamamen donatıldı. Elden ele verilen yardımlar konteynerlere yerleştirildi.
Bugün gene güzel bir gün. Önce Ordulu demiştik, önce Ordu demiştik. Şimdi Ordu'daki Galatasaray ve Fenerbahçe derneklerinin temsilcileri ve başkanlarıyla bugün onların bize yaptıkları ikişer konteyner bağışı yükleyerek gönderiyoruz. Sadece onlar bunu